Arkadaşlar selamlar, merhabalar. Prep'lerin 3. testiyle birlikte devam ediyoruz soru çözümümüze. Ne demiş bakalım sorumuz bize? Researchers have learned more. Bir şey hakkında daha fazla öğrendiler benim yüklemim. Ne hakkında değil mi? About. Bir şey hakkında öğrendiler. Neyi? Bu mekanizmalar. Ne yapan mekanizmalar? Movement'ta olan. Yani harekette olan. Hareketle ilgili mekanizmaları ne yapmışlar? İncelemişler ve bunların hakkında daha fazla şey öğrenmişler. By studying. Bunu çalışarak. Neyi çalışarak? Elektriksel sinyalleri, elektrik sinyallerini daha doğrusu. The back of certain animals. Belirli hayvanların sırtı. Şimdi sırtında olabilir. Sırtının içine doğru yani. Sırtından belki. Sırtı boyunca bu dik bir koridordu hatırlarsanız along yapısı. Over üzerine demek. Burada en mantıklısı on gibi görünüyor. Ama ilk taraftan da bir şey hakkında bilgi öğrenmek diye söylediğimiz için about burada en mantıklı seçenek olarak karşımıza geliyor. To olmaz. Ona bir şey öğrendiler. Arasında, ile, için. Hadi için belki de gene olmaz da. Cevap buradan A seçeneği olarak geliyor. Tam olarak da şunu söylüyor aslında bize. Araştırmacılar bu mekanizmalar hakkında, bak hakkında about, çok daha fazla şey öğrenmişler. Daha fazla bir şey öğrenmişler yani. Nasıl mekanizmalar peki bunlar? Movement'la ilişkili, hareketle ilişkili. Ne yaparak? Studying, çalışarak. Neyi çalışarak? Elektrik sinyallerinin on the back of certain animals, yani bazı belirli hayvanların sırtındaki sinyallerin trigger, tetiklemesini. Tetiklemek. Neyi tetikliyormuş peki? Muscle contraction, yani kas kasılmasını nasıl tetiklediğini inceleyerek daha fazla şey öğrendiler diye söylüyoruz. Dolayısıyla buradan doğru cevabım A seçeneği geliyor. Learn more about. Bak dikkat et burada. Learn about gibi yapılar karşımıza çok gelebilirler. Dikkat et, bir şey hakkında öğreniyorsun çünkü ondan dolayı. Bir de şurada involve in yapısı var. Bunu da altını çizmenizi rica ediyorum. Çünkü bu da karşımıza gelme olasılığı olan yapılardan bir tanesi. Diyelim ve bir sonraki soruya hemen zıplayalım. İkinci sorumuza zıpladık. Bakalım ne diyor? The increasing demand. Demand demek talep anlamında kullanılır. Talep demektir. Ve biz bu demand ile alakalı şunu biliyoruz. Demand çoğunlukla bakın %99 oranında 3 tane farklı kullanıma sahiptir. Bunların ilki ve en sık karşımıza geleni demand for. Bir şey için olan talep ama şıklara baktığımda for yapısı yok. Aynı zamanda bu from'la da kullanıldığı oluyor çok sık bir şekilde. Bir şeyden talep etmek, bir kişiden veya bir gruptan herhangi bir talepte bulunulduğunda, tamam, doğru söyledim. Orada karşımıza geliyor.
Bir de bunun on'la kullanımı var. Gene aynı şekilde bir şeyin veya bir kişinin bir şey talep etmesi anlamında kullanılıyor. Yani the increasing demand on yenilenebilir enerji kaynaklarındaki artan yüksek talepten bahsediyor. Dolayısıyla buradan ilk tarafı on yapıyorum. İkinci tarafta ise adjust yapısı var. Adjust uyarlamak, ayarlamak, düzenlemek anlamında kullanılır. Ve arkasından çoğunlukla to yapısının kullanıldığını görüyoruz. Into da bazen kullanılabiliyor ama ilk taraftan dolayı on olacağı için ikinci tarafı da to'dan seçeceğiz. Doğru cevap buradan E seçeneği olarak karşımıza gelmiş olacak. Speech dedi bize, yani konuşma dedi. Pauses and intonations, yani duraklamalar ve tonlamalar. Play a crucial role blah blah maintaining. Diyor ki bize burada. Duraklamalar ve tonlamalar önemli bir rol oynar. Nerede? Maintaining, sürdürmede. Neyi? Doğal akışı, yani iletişimin doğal akışını sürdürmede ve algısını arttırmada dinleyicinin bir rol oynarmış. Peki hocam. By tarafından olur mu? Olmaz. With ile olmaz. Over üzerine olur mu? Olmaz. During boyunca, süresince, konuşma süresince duraklamalar ve tonlamalar önemlidir gibi bir yapı hakkında olmaz. Doğru cevap Denizli seçeneği olarak gelir. Artı olarak da play a bla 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 role in yapısına da çok dikkat etmek lazım. ÖSYM'nin favori yapılarından biridir. Sürdürmede önemli bir rol oynar diye söylüyoruz. Dolayısıyla buraya da in getirmek doğru olacaktır. Dördüncü soruya baktığımız zaman the use of artificial intelligence, yani yapay zekanın kullanımı. Ne peki? Burada data analizi, yani aslında bilgi analizi, değil mi? Bilgi analizine karşı kullanımı mı? Aracılığıyla, için, içinde, üstünde. Burada en mantıklısı for gibi görünüyor. Data analizi için kullanımı. Is new, yenidir. At, by, to, over, into. Ben size söyleyeyim. Be, new, to genellikle çok kullanılır. On genellikle çok kullanılır. Bir şeyde yeni olmak anlamında bu ikisinin kullanıldığını biz çok görüyoruz arkadaşlar. Be new at de bazen kullanıldığı oluyor. Ama zaten ilk taraftan da data analizi için diye söylediğimiz için data analizi için kullanımından bahsediyoruz. Bu neymiş? Çoğu araştırmacı için yeni bir şeymiş. Dolayısıyla doğru cevap da C seçeneği olarak geliyor. Ve bu da gerektiriyormuş. Ne yapması? Benimsemelerini gerektiriyormuş. Metodolojilerini leverage, to leverage demek güzel bir fiil olarak kullanılır. Bunun isim hali, noun formu avantaj demektir.
Ama verb formu, fiil formu biraz daha böyle güçlendirmek, ulaştırmak gibi anlamlarına sahip. Tam Türkçe çevirisi bu full potential'a, yani potansiyellerin tamamına ulaştırabilmek için, bunu güçlendirebilmek için ne yapıyorlarmış? Bunları adapte ediyorlarmış kendilerine. Dolayısıyla doğru cevap da C seçeneği zaten gelmiş olur. Beşinci soruya baktığımız zaman ne diyor? Scientists working climate change. İklim değişikliği. Work, çalışmak. Work ile alakalı size hemen şöyle güzelinden bir tablo yapayım. Work for'la kullanılabilir. Work for'la kullanıldığı zaman için çalışmak, yani bir kurum için, bir kuruluş için çalışmak anlamında kullanılabilir. Work with de kullanılabilir. Böyle kullanıldığında biriyle, bir şeyle, bir araçla vesaire çalışmak anlamında. İle çalışmak. Aslında zaten prep anlamını veriyor. Sonra work on diyebiliriz. Gene bir şey üstünde çalışmak anlamında kullanılır. Mesela bir proje üstünde çalışmak, bir görev üstünde çalışmak gibi olabilir. Work at kullanılabilir. Bu belirli bir yerde çalışmak, belirli bir yerde çalışmak anlamında kullanılır. Bir de work in yapısı karşımıza gelebilir. Bir sektörde, bir alanda, bir yerde çalışmak anlamında kullanılabilir. Mesela she works in, atıyorum ne olsun? Education. Eğitim alanında çalışıyor gibi kullanılabilir. Şimdi iklim değişikliği, ay ne oldu? Anam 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 kaydı, pardon. Heh, tamam. İklim değişikliği modelleri üstünde çalışan diyebilirim, değil mi? Şurada mesela ben bir onu gördüm. About at. At olmaz bir kere. Belirli bir yerde çalışmak. İklim değişikliğinde çalışıyorlar diye bir şey yok. Dolayısıyla buradan cevabım C seçeneği gelmez. Elim kaydı. Çok özür diliyorum. Cevap Bursa seçeneği olarak karşımıza gelmiş olur. Burada da dikkat edin. İkinci tarafta collected, toplandı. Nerede toplandı? Çeşitli bölgelerde toplandı. Bölgelerden de diyebilirdim. Yani collected from da diyebilirdim. Ama ilk taraftan at olmayacağı için o elenmiş oluyor. Doğru cevabım Bursa seçeneği olarak karşımıza gelir. Altıncı soruya baktığımız zaman nutrients absorb the blah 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 the lining of small intestine are drawn into bloodstream where they enter circulation for distribution body. Diyor ki bize besinler, nutrients, besinler ne yapılan? Emilen, değil mi? Emmek anlamında kullanılır. Emilen besinler.
The lining of small intestine. Burada the lining of small intestine'ı sınav anında vesaire bilemeyebiliriz. Şimdi burada bir şey var. Bu diyelim ki şunu silelim. Şurayı, şu small intestine yapısını sınavda ben bilmiyorum diyelim. Burayı sildim. It yazdım buraya. Şöyle it yaz. Tamam. Bir şey tarafından emilen dersin değil mi? Bu zaman. Durduk yere buradaki it yapmaz. Emilen diye söyleyeceksin. Tamam, devam edelim şimdi. Are drawn into bloodstream. Kan akışına çekilirmiş. Drawn into edilirmiş ki bak burası da pasif zaten. Where they enter circulation. Ve burada ne yapılırmış? For distribution. Dağıtım için dolaşıma girerler. Nerede? Vücutta. Vücut tarafından, vücut üzerine, vücudun tamamında, bütününde, tümünde, vücut içinde, vücut boyunca. Şimdi burada en mantıklısı sanki throughout gibi duruyor. Çünkü vücudun tamamında, yani dağıtım için değil mi? Dağıtıma giriyorlar bunlar. Tüm vücuda dağıtılmak üzere olur. Bence güzel duruyor. Vücut tarafından dağıtılmak üzere çok mantıklı gelmedi bana. Devam ediyorum ilk tarafa. About hakkında, at, d, da, through aracılığı ile anlamında. Aracılığıyla. Under, into, under altında, into içine. Şimdi ince bağırsak zarından aslında şurayı da silersem. Bunun gerek yok buraya aslında ama şimdi ekstra bilgi olması için söylüyorum. The lining of small intestine, ince bağırsak zarından emilen besinler. Ya bunun tarafından emilen, bunun aracılığıyla emilen besinler. Ama burada it yazsanız da zaten anlam çıkardı. Onu demek istiyorum. Sınavda her kelimeyi bilemezsiniz. Ama bilmediğiniz kelimeleri çıkarım yoluyla mantıksal bir şekilde oturtursanız bütün soruları çözebilirsiniz. Mesela oradaki kelimenin sen ne olduğunu bilmezsin. Atıyorum çok basitinden vereyim şuraya. Destruction yazıyordur. Ve sen bunun sınav anında ne olduğunu bilmezsin. Ama dersin ki lan bu kötü bir kelime. Bunu dersen bile soruyu doğru çözüme yaklaşırsın. Çünkü destruction yok oluş, yok etme, yıkım anlamlarında kullanılıyor. Ha sen de dersin ki ya burada destruction olmuş da bu destruction'a yıkım değil de kötü bir şey olmuş dersen gene aşağı yukarı zaten anlamı çıkartabilirsin. O yüzden çıkarım mantığı her zaman iyidir arkadaşlar. Mutlaka okuma yaparken, makale okurken bilmediğiniz kelimeleri önce çıkarım yoluyla çözmeye çalışın. Ondan sonra bakın. Bundan doğru cevabım C seçeneği geliyor zaten. Vücut boyunca dağıtılıyormuş ve bu da aracılığıyla, yani bu ince bağırsak aracılığıyla emiliyormuş. Ondan dolayı cevap da C seçeneği geldi.
Yedinci soruya baktığımız zamansa su, a vital component, hayati bir bileşen, soil, toprak, bla bla, topraktan hayati bileşen, toprak için, toprağın içine, toprağın ötesinde, toprağın içinde, toprak için hayati bir bileşen, buradan for doğru oluyor. Can flow with plant roots. Bitki kökleriyle birlikte akabilir gibi bir yapı var. Doğrudur, olur. Şu biraz daha içinden gibi bir anlamı olur eğer bunu koyarsak. Bitki köklerinin içinden yani dersin, olabilir. Upon olmaz. Towards e doğru olmaz. Over üzerinden hadi belki dersin ama ilk boşluk ve ikinci boşluğun uyumlu olduğu tek seçenek Bursa seçeneği. Dolayısıyla doğru cevap da Bursa. Ha, ikinci taraftan through olmaz mı? Olur. Over olmaz mı? Olur. Bunlar ikinci taraftan olabilirler. Ama sorunun mutlaka iki tarafına bakmak lazım. Örnek veriyorum hemen. Mesela flow through dediğim zaman bu bir şeyin içinden akmak anlamında kullanılabilir. İçinden akmak olur. Flow into dersem eğer içine doğru akmak olmuş olur. İçine doğru. Plant root'un içine mesela. From dersen bir yerden akmak anlamında. Bir kaynaktan akmak. İşte flow from mountains dersin. Dağlardan geliyor bu su gibi. Over diyebilirsin. Gene aynı şekilde üzerine akmak, üzerinden akmak gibi bir anlamı. Along diyebilirsin. Boyunca. Along the path mesela. Yol boyunca akıyor gibi kullanılabilir. With gene kullanılabilir. Bu da bir şeyle birlikte uyumlu, bir şeyle birlikte böyle hani ahenk içerisinde akmak anlamında kullanılabilir. İşte ne bileyim, the current flows with the wind. Dersin ki işte akıntı rüzgarla birlikte akıyor gibi bir kullanıma sahip. Ha, bunlar kullanılabilir bak flow'la birlikte. Bu yapıların hepsi kullanılabilir. Ama ilk taraftan da for gelmesi gerektiği için doğru cevabım Bursa seçeneği olarak karşıma gelir. 8. soruya baktığımız zaman ise the electrical signal produced by neuron, yani nöron tarafından oluşturulan elektrik sinyali dedi bize. The axon, yani akson, akson dediğimiz şey bu arada bu şey bir kablo. Yani bizim vücudumuzda böyle saç telimizden birkaç kat daha ince, küçük, minik bir kablo ama çok uzun bir kablo. Şimdi bu kablo seyahat ediyor diye söylemiş. Bu signal, yani bu sinyal ne yapıyor? Seyahat ediyor. Akson bu kablonun adıydı. Aksona karşı, akson boyunca, aksonun içine, akson için, aksonun arasında. Burada en mantıklısı along gibi duruyor. Akson boyunca hareket ediyormuş. Nerve fibers, yani sinir lifleri. At a low voltage, düşük voltajda gidiyormuş bu. Allowing it to transmit. Ki bu da yol açıyormuş, sağlıyormuş. Ne yapmasın? Dağıtmasına. Dağıtılmasını sağlıyormuş peki. Long distances. Uzak mesafeler, uzun mesafeler boyunca mı?
Uzun mesafelere iletilmesini sağlıyor. Şimdi transmit ile alakalı. Şimdi ilk boşlukta along'u birazcık yaklaştırdık, değil mi? O biraz bize yakın. Ama transmit ile alakalı da size hemen ekstra bilgiler vereyim. Transmit dağıtmak, iletmek anlamında kullanılıyor. İletmek. Ve ben bunu istersem ve daha yaygın olarak transmit to ile kullanabiliyorum. Birine veya bir yere iletmek anlamında kullanılır. Transmit through vardır. Bu da bir şey aracılığıyla iletmek anlamında kullanılır. Ki zaten dikkat edin, prepler hep kendi anlamını koruyorlar burada. Aracılığıyla dedik değil mi burada mesela? Transmit, e iletmek değil mi? E iletmek. Veya transmit by yapısı kullanılabilir. Yöntem veya bir araçla şunun tarafından yapıldı gibi kullanılır. Over yapısı kullanılabilir. Bir mesafe bu olduğu zaman genelde bir ortam üzerinden iletmek gibi bir durumu var. From'la da kullanılabilir. Bir kaynaktan iletmek anlamında. Ha, en yaygınları nedir peki bunlar? To, through ve by. En yaygınları bunlar. Ancak en yaygın onlar diye her zaman onlar olacak diye bir şey yok. Buradan doğru cevabım over yapısı gelecek. Over long distance. Uzak mesafelere iletilmiş. Onu söylüyor bize. İlk boşluktan da akson boyunca demem gerektiğinden dolayı doğru cevabım Bursa seçeneği gelecek. 9. soruya baktığım zamansa 9. soruda comprehensive studies yani kapsamlı araştırmalardan bahsetti bize. Researchers, bıktık şu researcher'lardan değil mi? Her soruda her soruda bunlar var. Sanki ben yazmamışım gibi ama ne yapalım, ÖSYM yazıyor. Ve found that şunu buldu. Kapsamlı araştırmalar, araştırmacılar şunu buldu. Eating disorders, yeme bozuklukları are more severe and prevalent. Daha ciddi ve yaygınmış. Girls compared to boys. Erkeklere nazaran kızlar bla bla bla. Kızlar ile kızlar arasında ama derken between bir iki şey arasında gibi on üstünde. Hadi diyelim gitti. İlk tarafa bakıyorum at. Bir araştırmada buldular. Yani araştırmadan buldular ama ikinci taraftan of olmuyor. Şu aracılığıyla araştırma sayesinde buldular. Süper oturdu. For için by tarafına olmaz. Doğru cevabım buradan C seçeneği gelecektir. Tam olarak da şunu söylüyor. Kapsamlı araştırmalar aracılığıyla araştırmayı yapan kişiler yeme bozukluklarının kızlar arasında daha yaygın ve ciddi olduğunu bulmuş erkeklere nazaran. Onu söylüyor. Dolayısıyla doğru cevap da C seçeneği olarak karşımıza gelir. 10. soruya baktığımız zaman The Invention of Printing Press yani matbaanın icadı. Scholars devoted themselves to, bak burada da devote to yapısı var, dikkat.
Studying various texts, the Renaissance, to convert knowledge into widespread dissemination. Diyor ki bize burada bakın. The invention of printing press bir kere. Neyin? Matbaanın icadı. Bize matbaanın icadından bahsetti. Tamam, süper. İlk boşluğa bakıyorum. Evet, matbaanın icadında. Şimdi bir kere matbaanın icadı tam olmadı gibi. Along boyunca anlamında kullanılır. Ama along bir yer edatıdır. Yer belirtir. E burada bir yer yok ki. Matbaanın icadı, o zaman along'u burada elemem lazım. Through aracılığıyla demek. Şimdi aracılığıyla dediğinde matbaan olabilir. Dursun. Across gene yer edatıdır. Bu da olmaz. Yani şu ikisi yer edatı olduğu için bir kere elenir. Following bunu takiben, yani after gibi olabilir. Dursun. Tamam, devam edelim şimdi. Ne yapmışlar? Şeyciler, akademisyenler diyeyim artık, araştırmacılar demeyeceğim. Kendilerini çeşitli tekstleri araştırmaya, bunları çalışmaya adadılar. Nasıl tekstler bunlar? Yani ne zaman? Rönesans. Rönesans ile, Rönesans'ın içinde, Rönesans boyunca. Ha. To convert knowledge into widespread dissemination. Dissemination da yayma anlamında kullanılır. Yayma gibi bir kullanımı vardır. Yani bunlar bilgiyi yaymak için Rönesans boyunca mı? Ha, boyunca olabilir. Yayınlama olabilir. Değil mi? Rönesans boyunca yaptılar bunu. Matbaanın icadından sonra. Matbaanın icadı olmaz. Matbaanın icadı aracılığıyla belki olabilir ama Rönesans'ın içinde olmaz. Gider. Doğru cevap E seçeneği olarak karşımıza gelmiş olur. 11'e baktığımız zaman ise 11'de people arkasından artistic talents, yani artistik yetenekleri olan, sanatsal yetenekleri olan insanlar diyebiliriz. Burada with bu işe yarar. On üstünde, under altında, of artistik yeteneklerin insanları olmaz, içinde olmaz. Ya burada zaten noun arkasından gelen bir with yapısını görüyoruz. Ki bu ne anlamına geliyor? Aslında relative clause gibi bir çeviriye sahipti, değil mi? Ona benziyordu. Yani artistik yetenekleri olan insanlar diye söylüyor. Doğrudur. Devamına baktığımızda often develop their skills, genellikle yeteneklerini geliştiriyorlar. Beyond ötesinde, a mere proficiency, yani yeterliliğin, sadece yeterliliğin ötesinde geliştiriyorlar. Bunun önüne geçiyorlar. Proficiency bu arada yeterlilik. Hatta siz sınava gireceksiniz YDT'ciler ileride üniversiteye gittiğiniz zaman veya YDS YÖK'lerden giren olduysa onu bilmem. Bu proficiency dediğimiz hazırlık sınavları, değil mi? Yeterlilik sınavları. İngilizcen yeterli mi değil mi onu ölçüyorlar. Ona göre İngilizce hazırlık okuyorsun gibi bir durum var. Exploring ki keşfediyorlarmış yeni teknikler and pushing creative boundaries ve yaratıcı sınırlarını zorluyorlarmış. Onu söylüyor bize. Dolayısıyla doğru cevap buradan E seçeneği olarak karşımıza gelecektir. Bu videonun son sorusuna baktığımız zaman the city's main library built historical site Tarihsel bir alana inşa edildi. Bunun üstünde duruyor bu gibi bir algıdan on olabilir. Stands the center of cultural and educational activities in community. Yani the center bir kere bizim için burada belirleyici. The center gibi yapılar, the center işte at bottom veya at top, at middle, at core, değil mi? Bunlar genellikle net bir konum belirttiği için at'le kullanılır. Aynı center'da olduğu gibi. At the center. You are at the center of my heart der mesela bazı yerlerde. Kalbimin merkezinde sen varsın gibi bir durum. Dolayısıyla doğru cevap da A seçeneğine geliyor ki built on the historical site. Buraya inşa edilmiş diye söyleyeceğiz. Dolayısıyla doğru cevap A gelecek ve bu videoyu da burada noktalamış olacağız. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.